Evet. Ali İmran suresinin otuz ikinci ayet-i kerimesine geldik. Yanlışını okuyoruz. De ki Allah, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz bilin ki Allah kafirleri sevmez. Evet. Halbuki kafirler içerisinde İslam olacak var. Fakat o an kafir. Şimdi bu ne demek? Allah Teala gelecekten habersiz. Diyelim ki A takımı kafir ama Müslüman olacak. B takımı tamamen kafir. A takımı B takımıyla beraber aynı hamurda yoğrulmuş devam ediyorlar. Ama işlerinde A takımı Müslüman olacak. Şimdi burada Allah kafirleri sevmez dediği zaman e, A takımı da kafirlerin içerisinde. Ne oldu? Sonradan o insanların İslam olacağını bilmiyor Allah-u Teala. Onları da hepsini beraber çuvala koyuyor. Sonra bunlar Müslüman olunca sen iyiymişsin, sen gel bu tarafa mı diyecek? Halbuki bak ne diyoruz burada? De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse bilsinler ki Allah kafirliği sevmez. Kafirliği. Kafirliğe devam edenleri sevmez. Kafirlikten döndüğü zaman Allah alemlere efendim Resulullah Efendimiz'i rahmet olarak göndermiş. Kur'an'ı da bir ışık, bir nur olarak bütün alemlere göndermiş. Yani insanları aklen de eksik yaratmış. İnsan bulunduğu yer, ortama göre kafir de olabilir, yaş, kafir de yaşayabilir. Ama ahdi mühim insanın. Elestü bi rabbikum hitabında Allah-u Teala'ya eğer ve eshabül meymeneti muhasabül meymene, ey sağcılar size müjdeler olsun dediği ayeti kerimesinin karşılığında ahdini verdiyse, isterse kafir olarak yaşasın, sonunda o İslam'a dönecek. Eğer ve eshabül meşemeti muhasabül meşeme dediyse, İslam'ın içerisinde de yaşamış olsa o sonunda kafirliğe dönecek. Çünkü ahdi öyle. İnsan bulunduğu yere göre değil, ahdinin sonunda kendi ahdine dönmesi mühim. İşte bunu kıyamete kadar gelecek tek bir canlı yok ki Allah-u Teala onların ne yapacağını bilmiyor. Ayeti kerimesine göre bu açılan ayetler, yani ters açılmış dediğim, yanlış açılmış dediğim ayetlere ters düşüyor. Bu ayeti, bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Allah kafirleri sevmez dedikleri yerdir. Rabbimiz kafirleri sevmez dediklerinde Rabbimizi sıfatlamış olurlar. Kafirler içerisinde kafirliğe devam edip de Müslüman olanlar vardır.
Eğer Rabbimiz kafirleri sevmeseydi sonra Müslüman olanı da sevmemesi lazımdı. Öyle değil mi? Sen kafirsin. Yani git işine. Sen bundan sonra bir işe yaramazsın. <laughs> Dedi bunu yani ya. Biz olsak öyle söyleriz. Evet. Değiştireceğiz. E, düze geleceğiz. Eğer Rabbimiz kafirleri sevmeseydi sonra Müslüman olanı da sevmemesi lazımdı. Müslümanlar içerisinde kafirlere taş çıkartacak ne insanlar var. Sonunda insanlar tevbe ettiklerinde Rabbimizin rahmetine nail olurlar. Bu hayatın doğrusu açılış şekli şöyledir. Kafirliğe devam edenleri ve kafir olarak ahirete intikal edenleri sevmez. Çünkü ahiret aleminde mahkeme-i kübra'da Rabbimiz kafirlerin üzerinden rahmetini kaldıracak ve hiçbir yaratılmış da bunlara şefaatte bulunmayacak.